Evet dostlar, şimdi bir dikine video denemesiyle sizlerle beraberim. Deneme derken boş video olduğunu söylemiyorum. Yine bilgi dolu bir video olacak bu. Şu anda dostlar bizim e-Golf ile Altstadt'a doğru gidiyorum. Altstadt'ta ne var? Belediye binası var. Rathaus deniyor Almanca'da. Belediye binasında bir çöp atmak için register yapmam lazım. Yani kayıt olmam lazım. Ne çöpü bu diyeceksiniz. Normal klasik çöp değil. Dostlar, bu büyük çaplı bir çöp atma operasyonu olacak. Evde hala bazı atılması gereken eşyalar, tahtalar filan bir şeyler, plastikler, büyük çöp yani. Buna Almanca'da Sperrmüll deniyor. Bu Sperrmüll'ü atmamız gerekiyor. Atmak için de belediyeye kayıt olacağız. Kayıt olduktan sonra belediyeden, ne diyeyim size, çöp işlerinden adamlar birkaç gün sonra ya da bir iki hafta sonra gelecekler. O çöpü bizim kapıdan alacaklar. Tabii bunun için de 25 euro vermemiz gerekiyor. Çünkü bu işlem bedava değil. Çöp atmak da paralı. Ama yine de çok pahalı değil yani, gördüğünüz gibi. Yani 25 euro senede bir kere böyle bir çöp atma operasyonu yapma hakkınız var. Ben de onu yapmak için şimdi kayıt olmaya gidiyorum belediye binasına. Bu arada havalar da ısındı. Gördüğünüz gibi ağaçların bazıları yeşerdi. Havaların ısınmasıyla arabanın menzili de arttı. Daha önceden 200 kilometre falan dediğim menzil şu anda 280 gösteriyor. Arabanın pilleri, bataryası full şu anda ve menzil 280 gösteriyor. Yani e-Golf aslında o kadar da az menzilli değil dostlar. Şehir içi değil, şehir dışında bile, hatta Münih'e götürüp getirecek kadar menzil gösteriyor şu anda. Ha, bence götürüp getirmez, ayrı bir konu. Çünkü basarsanız, yani hızlı giderseniz mümkün değil yani bu 280 kilometreyi şey yapsın, size versin. Mümkün değil yani. Ama bilmiyorum, 80-90'la gidilirse belki 250 falan götürür ya. 250 falan götürür bence. Şöyle kamerayı azıcık düzelttim. Dikine videoda bilmiyorum. Telefonlarınızda dik video izleyenler çok daha fazla artık. Günümüz hızlı tüketim videolarını biliyoruz. Hepsi dik çekiliyor. Bu da öyle bir video oldu.
Umarım beğenmişsinizdir. Kısa, öz, bilgi dolu bir video. Almanya'da Sperrmüll atacaksanız, büyük çöp atacaksanız kayıt olup parasını ödemeniz lazım. Bunu bedava yapan belediyeler de olabilir ama genelde parayla atılabiliyor. Ya da kendiniz götüreceksiniz. Kendiniz de götürebiliyorsunuz. Birçok belediye kendiniz getirirseniz bedavadan alıyor Sperrmüll'ü. Ama dediğim gibi bizim belediyede öyle bir seçenek yok. Mecburen kaydolacağız. Şu yukarıda gördüğünüz kale Burghausen Kalesi. Bu arada dünyanın yatay uzunluk olarak en uzun kalesi. Yatayda uzunluk olarak 1 kilometreden daha uzun. Yani böyle sur gibi aslında, sur içi gibi bir alan aslında orası. Ama kale olarak da gözüktüğü için herhalde o yüzden dünyanın en uzun kalesi denmiş. Aslına bakarsanız Türkiye'de, İstanbul'da sur içi denilen yer belki bundan daha büyüktür, ben bilmiyorum da. İki tane surun içinde küçük bir şehir gibi bir şey var o yukarıda kalenin içinde. Mahalle var diyeyim. Oraya da işte dünyanın en uzun kalesi demişler. Bayağı da güzel, historik bir yer yani. Bir gün olur da gelirseniz buralara mutlaka gezin. Hatta beni arayın, bir kahvemi için. Evet dostlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.